Bitti.
Yok ola beraber işte şimdi.
Yok ola beraber olun.
Yok ola beraber.
Ana baba olmadı mı olmadı.
Ben çok çocuk geldiğinde kendin bir şey.
Çocuk geldiğinde böyle hareket yapılır mı? Sen ben bir şey demedim ki sana. Araya girme dedim. Bir şey konuşuyor dedim.
Araya girme. Her ne olursa olsun sen araya giriyorsun diyor. Sen araya giriyorsun diyor. Ben yolda giden adamın önüne mi geçeyim ben? Gıdı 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 gıdı.
Şimdiden sonra yapacağınız sizin
Allah'ın günü böyle ya.
Ahlak değişmez ya.
birbirinizin kalbini kırmayacaksınız.
Ahlak değişmez.
Birbirinizle uğraşmayın.
Amma da tembih ediyor. Baba böyle olur, böyle olur. Ismarıcınız olursa biz edelim, parayı bize vereceksiniz diye. Sen de aylık alacaksın diyorlar.
Hiç.
Biz getirelim diyorlar. Tehlikeli bunun arabayla motorla oraya gidip gelmesin.
Tabii.
Tehlike mevke yok bende hiç. Bende tehlike mevke yok. Ben Allah iyi, sıhhatim iyi.
Gözüm görmeye deme benim yanımda.
Gözüm görme.
Gözüm görmeye diyorsun.
Yazıyı okuyamayım, yazıyı gözüm görme.
Orada bir şey olsun onu benim gözüm görmeye diyor.
Görmüyor gözüm, tabi az görüyor.
Gözü görmeyen adam araba sürebilir mi? Araba boku yiyorsun şimdi.
Yahu bir ya düşme o kadar şeye ya.
Birbirinizin kalbini kırmayın.
Ben lafın keşfi gelmişti, konuşmuşum dedi ama çoğaltma.
Keşif ile de her zaman öylesin. Gözüm görmeye, göz.
Çoğaltma onu.